Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Dostlar, bugün konum sizlerle beraber yatırım yapılır mı? İşte kripto paralar, işte bu enflasyonist zamanda ne olur, ne yapabiliriz? Bununla alakalı bir video böyle kısa çekmek istedim. Kendi düşüncelerimi paylaşmak istedim. Onu da arkadaş sormuş. Bir tane arkadaş sordu. Dedi işte abi böyle böyle ne düşünüyorsun diye fikrimi almak istemiş. Teşekkürlerimi iletiyorum ben buradan onlara da. Benim düşüncem yani bu kripto meselesinde hatta tüm meseleyi de söyleyebilirim sizlere buradan. Kendi düşüncemi, madem böyle bir şey çekmeye başladım. Şimdi kripto paralar arkadaşlar düşüşte. Biliyorsunuz Bitcoin'i inanılmaz 20 binin altını gördü. Yani 20 binin altını görmesi çok büyük bir şey arkadaşlar. 69 binden 68 bin, hani büyük 68-69 bin dolar. Yani in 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 şimdi 20 bin doların altında. Yani bütün kripto paraların hepsi şu anda arkadaşlar aşağıda yerlerde. Belki bir iki tanesi sabittir diye düşünüyorum ben. Ben de takip ediyorum bu arada, hani Binance borsasında hani bakıyorum, hesabım var, bakıyorum, kontrollerimi sağlıyorum. Almamakla beraber sadece bir izleyiciyim. Aldığım oldu, ortada kaldım yani. Hani bir kar ve zararım olmadı, ortada kaldım, aldım ve sattım geri, öyle söyleyeyim ben size. Çünkü kimseye ben burada bunlarla alakalı şunu al, şunu yap, yatırım tavsiyesi veremem. Öyle söyleyeyim. Çünkü nice ekonomistler var. Benim takip ettiğim de ekonomistler var arkadaşlar. Takip ettiğim ekonomistler var, konuştuğum ekonomistler var, ekonomist arkadaşlarım var. Onlar bile kestiremiyor piyasayı. Tek kestirdikleri şey her şeyin yükseleceği. Onunla hemfikiriz şu dönemde. Ama ben de onlara soruyorum. Ben de çünkü danışıyorum. Daha iyi bilgi veren, bilgi dağarcığı daha fazla olan insanlarla iletişim halindeyim. Benim onların verdiği bilgiyle benim bilgiyi pekiştirdiğim zaman bu dönemde arkadaşlar alabileceğiniz en büyük yatırım yani kripto paralarda düşüşte. Şu anda beklemede kalmanızı tavsiye ediyorum. Ne olacağını bilemezsiniz. Nice insanlar battı, nice insanlar kendini ne bileyim attı. Biliyorsunuz. Böyle bir dünya yani. Kripto dünyası. Sonuçta merkeziyetsiz olduğu için arkadaşlar bunları unutmayın. Yani çok derin bir şey bu. Gel gelelim.
Yapacağınız en güvenilir liman uzun vadede ben altın olacağını düşünüyorum. Bunu söyleyebilirim size. Altını tavsiye edebilirim size yani. Çünkü altın bana mantıklı geliyor. Ben de bir yatırım yapmış olsam altını yapardım diye düşünüyorum. İkinci uzun vadede ise belki bir yani arsa olabilir. Arsa derken de böyle hani ekim arsası. Ekim yapabileceğiniz bir tarla olabilir. Belki bunu alabilirsiniz almak isterseniz şayet. Bunlar mantıklı geliyor bana. Onun dışında ise sonuçta şu da var. Böyle bir enflasyonist ortamda arkadaşlar ne alırsanız yükseliyor. Bunun da farkında olun. Yani maalesef diyorum. Bunun ya herkes farkında bunun yani. Herkes farkında. Örnek veriyorum, elimde bir tablet var şu anda. Hiç marka vermeyeceğim. Eski bir tablet zaten. Bir tablet var. Bu tabletin sıfır olduğunu düşünün. Bu tablet diyelim. Ben böyle örnek verebilirim. Bu tablet diyelim şimdi aldım, salladım. Aldım diyelim. Farz misal 2000 liraya. 2000 liraya aldığınız tablet 3 ay sonra 2500 lira olabilir. Seneye aynı tablet 3500 lira olabilir. Ondan sonraki sene 4000 lira olabilir gibi düşünün. <clears throat> Veyahut da bir ev veyahut da bir araba. İşte aynı araba 300 ise <clears throat> 8 ay sonra 350. İşte bir sene sonra 380 gibi düşünebilirsiniz. Ben bunların bana kalırsa benim kendi düşüncem yani bu hepsi de bunlar şişik fiyatlar. Bu fiyatların hiçbirinin ben gerçek değeri olduğunu düşünmüyorum. Hiçbiri gerçek değeri değildir. Ne evi ne arabası ne efendim hepsi tamamen bunların balon şişme. Sırf tüm dünyada bir enflasyon olduğu için ayrıca dünya o kadar çok para bastı ki Amerika Birleşik Devletleri o kadar çok para bastı ki inanılmaz derecede şu anda FED faiz kararını da arttırıyor ekstra olarak. 0.75 baz puan. Bunlar hep büyük arkadaşlar. Günden güne, günden güne arttırıyor. Şu an orada bir savaş halinde. Niye Amerika'yı baz aldım? Dünyayı yönetiyor. O yüzden onu baz alıyorum ben. Şu an Amerika kendi halinde. Hani ve bütün dünyayı yönetiyor ve kendi halinde ekonomisi sıkıntı. Bakalım hangi ekonomiyi yiyeceğim diyor. Sıra onda. Böyle teker teker geldiği için hepsini. Bakalım diyor hangi ülkenin ekonomisini yiyeyim. Yani onu gözlüyor. Benim kendi düşüncem, fikrim yani bunlar. Hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Hiçbir şey bir şey değildir yani. Kendi düşüncemi sunuyorum. Sohbet niteliğinde. Bana kalırsa bu. Ondan sonra arkadaşlarım dediğim gibi dolar artıyor. Artış olmasını hiç istemiyorum. Petrolün artış olmasını hiç istemiyorum. Keşke olmasa. Arttığı için de biz zorlanmaya başlıyoruz. İnanılmaz derecede zorlanıyoruz. Her şeyin fiyatı artıyor. Yani bunun artması bizi, bizim gibi insanları ve halkı mahvediyor. Mahvediyor ya.
2 kuruş dolarım var diye sevinme. Asıl zengin yapılan kişiler, zengin edilen kişiler gerçekten bir avuç insanlar. Yani zengini zengin yapan bir düzen. Zengini inanılmaz derecede zenginleştiriyor bu yapı. Diyelim 100 milyonluk şehirde farz misal sallıyorum 500 bin kişi zenginleşiyor. 300 bin kişi zenginleşiyor. Geri kalan 98,5 milyon kişi, <laughs> 99,5 milyon kişi fakirleşiyor. Bana kalırsa artık fakir ve zengin var. Orta yok. Orta kalktı benim düşüncem. O yüzden de yani bu dönemlerde kripto para işi riskli. Bir nevi yani kumar diyebilirim ben bunu. Tabii ki A'dan Z'ye de devamlı okumanız lazım. Interesting falan var haberler sitesi. Hani devamlı yapanlar bilir burada. Kullananlar bilir. Sürekli okumanız lazım arkadaşlar. Yani her an her şey değiştiği için kitlemeniz lazım kendinizi. Sürekli oku. Nasıl hisse senetlerine bakıyorsun işte. Onun gibi düşünün. Devamlı kripto para camiasını bakman lazım, görmen lazım. Ya bu şekilde asla büyük değerlerle ben girmeyin diyorum. Ama güvenilir bir şekilde ne diye sorarsanız bana bence yine şaşmaz yani altın işte dediğim gibi böyle tarımsal bir arsa olabilir. Hani domates ekersin, patates ekersin, bir şeyler ekersin. Ekebileceğin, ekim yapabileceğin bir yer fayda sağlayabilir sana. Ben bunları öneriyorum. Şu da var. Bu dönemde ne alırsan da arkadaşlar artıyor. Ona göre de bir bilanço uygulayabilirsin. Alıp satabilirsin. Alıp satman mümkün ama yine onu durum olanlar yapıyor. Sen bir şey alıp satman için yine paran olması lazım sağlam. Hani yine bizim harcımız değil. Adam araba alıp satacak, örnek veriyorum. 700 bin lira. Onu alayım bir 700'e satayım 750'ye diyelim. 3 ay sonra da ya onu nasıl alacaksın? Yine parası olanın parasına para kattığı bir dönemdeyiz. Yani enflasyonist dönem böyle. Günden güne de şişiyor. Bence bana kalırsa bu gidişat, ben çünkü eskiyi de bakıyorum. Eskiyi de kontrol ediyorum işte. Efendime söyleyeyim eski bu büyük burhanı bakıyorum, araştırıyorum. Kitaplardan, internetten 1960'lara bakıyorum, 70'lere bakıyorum, efendim 2001'lere bakıyorum, 2008 krizlerine falan bakıyorum. Hepsini göz atıyorum. Boş vaktim olduğunda yani benim hoşuma giden her şeyi araştırmayı seviyorum. Bu müzik de olabilir, başka şey de olabilir. Şu an Ekonomi olduğu için ekonomi de araştırıyorum ben. İnanın arkadaşlar, böyle durumlarda enflasyon, örnek veriyorum şu an %150-200 yani hissedilen, ama TÜİ'ye göre yüzde diyelim 73, 75, 73 diyelim, örnek veriyorum. Ama hissedilen %150. Bu %150 artabilir. Bu enflasyonist durumlarda çok çok daha fazla artırabilir. Gerçekten çok sağlam bir dolar akışı olmadığı sürece, çünkü biz dünyaya arkadaşlar, artık bu çocuk bile biliyor. Dünyaya çok sağlam derecede bir şey verirsek, satarsak halk tabiriyle ürettiğimiz şeyi, örnek veriyorum telefon gibi düşünün, işte araba gibi düşünün. Çok büyük talep gören anca öyle düzelir. Yani turistlerle bile geçici olarak düzeleceğini ben düşünüyorum. Şu an çünkü al Temmuz ayına gireceğiz. Temmuz, Temmuz, işte Ağustos, Temmuz, Ağustos, Eylül. 2-3 ayda da ben hani çok büyük para gelmesi lazım. Gelirse ben düzeleceğini, hani gelirse şayet biraz daha kıpırdanma olacağını düşünüyorum ama bu tarz bütün dünya böyle sürüklendiği için sanki bu kar topu büyüyor gibi bir şey oluyor bana göre. Bu kar topu büyüdüğü için de günden güne büyür. Durduramayabilirsin. Bu kar topunu da durduramazsan da büyük buhran gibi bir şey olabilir yani. Öyle söyleyeyim. Olma ihtimali var yani, öyle söyleyeyim. O zaman da her enflasyon çıkar %1000'e, %1000, 1500'e. Örnek veriyorum. Bunlar bile olabilir. Bakın düşünün yani gerisini. Böyle bir durum. Çünkü o büyük buhranlarda falan böyle 1500-2000 enflasyon işte. Her şey 500 katı fiyatı oluyor falan. Ondan sonra büyük buhran bitiyor, savaş patlıyor. Bunun gibi bir şey yani. Benim özetleyeceğim bu. Hani büyük buhran bitiyor, ekonomik kriz bitiyor, sonra savaş patlıyor. Çok iyi gardımızı, hani gardınızı almanız lazım. Dediğim gibi biz kendi birey olarak kendimizi koruma altına almamız lazım. Biraz daha tutumlu olmamız lazım kendimiz. Ve bir şey alacaksak da bizim kendi bütçemize göre alıp iyi değerlendirmemiz lazım bunları. Benim düşüncem o. Uzun vadede altın diyorum ben. Altın mantıklı uzun vadede. Hatta gümüş bile arkadaşlar, eskiden gümüş alanlar bile çok kar yaptılar. Aşırı derece kar yaptılar. Öyle söyleyeyim. Ama altın en nettir. Alırsın satarsın ama gümüş aldığın zaman dışarıda satması biraz daha sıkıntıdır. Onu söyleyebilirim size. Kripto para dünyasında da çöküş devam ediyor. Ben devam edeceğini düşünüyorum. Diyorlar işte en dip seviyelerini gördü falan diyorlar. Bakıyorum böyle, okuyorum ama bunu nasıl bilebiliyorlar?
Aynısını daha önceki dip seviyesinde gördüler, ben okumuştum. Demişlerdi ki dip seviyesini gördü. 3 ay daha gitti öyle ya da bir ay daha gitti. Bilemezsiniz yani bunu. Biraz beklemek, gözlemek lazım. Bekleyip gözleyin, izleyin. Çok çok paran varsa, durumun iyiyse gidip yatırım yapabilirsin. Ama durumun kötüyse de arkadaşlar sadece sabit kalmanı tavsiye ederim ben. Yani sabit kal ve izle arkadaşlar. Hani bu dönemde bir şey satılmaz. Öyle söyleyeyim ben size. Satmanızı tavsiye etmiyorum ben. Yani elinizden gider, öyle söyleyeyim. Tutmanız daha iyi. İşte altının varsa tutabilirsin. Ne bileyim işte bir şeylerin varsa tutabilirsin. Benim diyeceklerim bunlar. Ekstra bir şey de diyemiyorum. Çünkü her şey alev pahası. Bir şey al dersin. Adam nasıl alacak? Bu şekilde. Kripto parada da arkadaşlar dediğim gibi beklemeyerek devam edin diyorum ben size. Bu dibi iniyor. Sürekli dibi iniyor ama tam dibi gördüm bilmiyorum. Yine bazı coinlere de baktım ben arkadaşlar. Bazı böyle biraz sabit ilerliyor. Hani biraz çıkıyor tekrar aşağı iniyor. Ama o tam bana güven vermiyor. Ya tamamen çöküyor. Günden Ethereum mesela Ethereum biliyorsun binin altına düştü. Arkadaşlar bunlar büyük şeyler yani. Hani insanların kripto olan güveni kırıldı gibi bir şey diyebilirim ben size. O yüzden beklemede kalın diyorum. Buradan da dediğim gibi sohbet niteliğinde sohbet niteliğinde konuşmak istedim ben bunları. İşte bir şey yatırım yapılır mı? İşte kripto paralar nasıl? Yatırım yapsak ne olur ya da yapmasak ne olur falan. Beklemede de kalabilirsiniz. İmkanın, durumun varsa da alırsın. Büyütür satarsın. Bir şey alırsın, büyütür satarsın. Bu da olabilir. Nasıl kendini arzu ediyorsan, nasıl düşünüyorsan kendine göre yapabilirsin. Ben sadece kendi fikrimi söyledim arkadaşlar sohbet niteliğinde. Bu şekilde. Bu videonun sonuna geldim. Bu şekilde hiç çekmiyordum video ama ilk defa çekmek istedik. Öyle olsun bakalım diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Beğenmeyi ve abone olmayı ihmal etmeyiniz. Öteki videoda görüşmek üzere.